Hane halkı büyüklüğü ve hanenin kompozisyonu. Peki hane halkı ifadesi geçtiğine göre buna bir bakalım mı? Kim var hane halkında? Anne var. Peki başka baba var. Peki başka çocuklar var. Evet evet temel olarak bunları söyleyelim. Şimdi e, bakmakla yükümlü olunanları konu etmeyelim. Peki a, hane halkının büyüklüğü ve hanenin kompozisyonu, hane halkı e, üyelerinin faydalanabilecekleri kaynakların üyeler arasındaki dağılımını ve sonuçta da hane halkı üyelerinin refahını etkilemektedir. Diyelim işte anne baba var ve bir de altı çocuk varsa toplam sekiz etmez mi? Peki kardeşlerden, abilerden, ablalardan iki kişi işte üniversiteyi bitirdi ve e, çalışıyor. E ne yapacak? Diğerlerine yine de yardım edecek tabii kardeşleri, annesine, babasına. Şimdi e, tabii bu böyle bir kompozisyon, kompozisyondan bahsediyoruz. Başka şeyler de konuşabiliriz tabii. Bir açıdan örnek vermeye çalıştım. Hane halkı büyüklüğü kalabalık, hane halkı ortamı ile ilişkili olduğundan hane içinde olumsuz sağlık, ekonomik veya eğitimle ilgili olumsuz koşulların ortaya çıkmasına da yol açabilmektedir. Peki anne baba e, ve çocuklar sekiz kişi ise toplamda altı e, çocuğun üniversiteyi bitirmesi beklenecek ya da iş bulması ya da işte bunların eğitim, sağlık hizmetlerini e, düşündüğümüzde bunun gerçekten ekonomik olarak, e, sosyal olarak çok zor olduğunu görüyoruz. Peki buna göre Türkiye'de hane halkı özellikleri dikkate alınırsa aşağıdaki şehirlerden hangisinde ileri sürülen olumsuz koşulların fazlalığından bahsedilebilir? Şimdi hane halkı çok. E peki o zaman doğum oranı fazla değil mi? Evet. E, tabii hemen Güneydoğu ve Doğu Anadolu illerimiz geliyor. Esasen aslında e, sözünü ettiğimiz yörelerde, bölgelerde de bu azalma eğilimi içinde. Ankara olamaz. Tekirdağ, Muğla, Rize olamaz. Ya bu e, doğum oranının yüksek olduğu bu seçenekler içinde Şanlıurfa diğerlerinden daha fazla. O halde doğru seçenek A seçeneğidir.
Aşağıdaki grafikte Türkiye'de bazı yıllardaki kırsal ve kentsel nüfus oranları verilmiştir. Ve bakalım grafiğe. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında e, Cumhuriyet'in ilk yılları yüzde yetmiş beş tarım, yani kırsal nüfus diyelim, tarım demeyelim. E, yüzde yirmi dört kadar da kentli nüfus varmış. E, gerçekten çok önemli bir fark. Eğer yüzde yetmiş beşiniz kırsal nüfusta yaşıyorsa tarım ekonomide temeldir. Hayvancılık, sanayi gelişmemiş, hizmet sektörü gelişmemiş demektir. Ama iki bin yirmi yılına gelince yüzde doksan üçü şehirli nüfus, yüzde yedi kadarı kırsal nüfus olmuş. Durum e, çok fazla değişmiş. Peki grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? yirmi yediden doksana gelmişiz. doksandan iki bine ve iki binden de iki bin yirmiye. Durum bu. Peki ulaşılamayanı bulmaya çalışalım. Türkiye'de köyden kente doğru göç yaşanmıştır. Elbette bu olmuş. E çünkü e, şehirli nüfus çok artmış oransal olarak. Peki B seçeneği, Türkiye'de tarımsal üretim azalmıştır. Şimdi kırsal nüfusta bir azalma var ama bu bize şunu söylemez. E, tarımsal üretim de azaldı. Hayır, hayır. Bunu söylemez. Peki modern tarım yöntemleri mi uyguluyorsunuz? E, o zaman üretiminiz artar. Artık tarımda çalışan insan sayısı çok az ama bin dokuz yüz yirmi yediye göre günümüzde üretim çok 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 artmıştır. O halde burada bir yanlışlık var. Yani bu bilgiye ulaşamayız buradan. bin dokuz yüz yirmi yedide kırsal nüfus sayısı kentsel nüfustan fazladır. E tabi kırsal nüfus fazla, mavi olan yüzde yetmiş beş nokta sekiz. Bunu da geçelim. Sanayi sektörü süreç içinde gelişmiştir. Eğer siz şehirli nüfusunuz artıyorsa elbette sanayi gelişecek. İnsanlar şehre bunun için göç edecekler. Ya da bir yerde fabrika yapılacak. Onun çevresinde e, insanlar, o fabrikada çalışan işçiler, mühendisler e, yakın bir yerde e, sosyal konutlar yapılacak. Ve şehirleşecek orası. Bu da doğru. Kır ve kent nüfusu arasındaki fark en çok iki bin yirmidedir.
iki bin yirmide de oransal fark doksan üç ile yedi arasında ne kadar fark var? Ee, çok, çok fark var. doksan üçten yediyi çıkarırsak. Başka bir renkli kalem alayım. Bakın iki bin yirmiye bakarsak yüzde doksan üçten yüzde yediyi çıkaralım. Bu oransal durum yalnız. on üçten yedi çıktı. altı, sekiz. O halde oransal fark ne kadar? yüzde seksen altı. Diğerlerinin hiçbirinde bu kadar fark yok. bin dokuz yüz yirmi yedide yetmiş beşten yirmi dördü çıkarırsak küsuratları da var. Yaklaşık elli gibi bir fark olur. O halde E seçeneği de doğru. Ee, ulaşılamayan seçenek e, Türkiye'de tarımsal üretim azalmıştır seçeneği. Doğru seçenek sorunun o halde B seçeneğidir. Yukarıda bazı sayım yıllarına göre Türkiye'nin köy ve kent nüfusları verilmiştir. Tabi bu milyon olarak grafikte görüldüğü gibi verilmiş. Soruya bakalım. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? Tabi bunu grafiğe bakarak anlamaya çalışacağız. bin dokuz yüz seksen ile bin dokuz yüz seksen beş arasındaki bir yılda kır nüfusu ile kentli nüfus eşitlenmiştir. Şimdi seksen ve seksen beşe bakalım. seksen yılında e, dikkat ederseniz e, kır nüfusu fazla, kentli nüfus az. Ama beş yıl sonra bu sefer kentli nüfus artmış, kır nüfusu azalmış. Demek ki bu aralıkta yüzde elli yüzde elli olmuş. O halde bu doğru seçenek değil. Buna ulaştık. Peki bin dokuz yüz seksenden sonra köylerde doğum oranı kentlere göre daha düşüktür. seksen yılından sonra seksen beş ve doksana baktığımızda köylerde, yani kırsal kesimde doğum oranı kentlere göre daha düşüktür. Burada sadece nesi verilmiş? Nüfusları milyon olarak verilmiş. Doğum oranından bahsedilmemiş değil mi? Aslında kırsal kesimde genel olarak doğum oranı yüksektir. İnsan gücüne ihtiyaç duyulur. Örneğin seksen beşte insan gücüne elbette ihtiyaç duyuluyordu. Tarımda, hayvancılıkta insana ihtiyaç duyuluyordu ama e, insanlar yine de doğum oranı yüksek olmasına rağmen göç ediyordu ve kırsal nüfus bu nedenle azalıyordu tabii.
O halde bu bilgiye bu grafikten ulaşamam ben. Doğru seçeneği bulmuş gibiyim tabi. Şimdi C'ye bakalım. bin dokuz yüz seksenden doksana kadar kentli nüfus artışı on milyondan fazladır. Hangi yıllar? seksenden doksana kadar. seksende kentli nüfus ne kadar? on sekiz gibi bir rakam diyelim şuna. Yani yirmi değil. Varsayalım. Peki doksan yılındaki kentli nüfusa bakalım. Bu da otuz beşe yaklaşmış. otuz üç desek olur mu? Tamam, öyle kabul edelim. on milyondan fazladır diyor. E tabi otuz üçten on sekizi çıkarsak on beş gibi bir rakam eder. Elbette on milyondan fazladır. Şimdi bizim varsaydığımız otuz üç ya da on sekiz milyon gibi rakamları e, öyle saydık ama yine de yirmi olsa bile bakın yirmi milyon şurada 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 ama doksan yılında ne olmuş? otuzu geçmiş. Yani o halde on sekizden düşük otuz üçten büyük değerler olduğuna göre on milyondan fazla değerler var yani otuzdan pardon yirmiden küçük otuzdan büyük değerler olduğuna göre on milyondan fazladır ifadesini kullanabiliriz. Bu doğru. bin dokuz yüz yetmişteki kır nüfusu bin dokuz yüz yetmiş beşteki kentli nüfustan fazladır. bin dokuz yüz yetmişteki e, kır nüfusuna bakalım. Ne kadar? İşte on beş ile yirmi arası. bin dokuz yüz yetmiş beşteki kentli nüfustan fazladır. bin dokuz yüz yetmiş beşteki kentli nüfusa bakar mısınız? E, doğru bu. Doğru bir cümle olmuş bakın. Daha düşük. Bu da doğru cevap değil. bin dokuz yüz seksende kır nüfusu yirmi beş milyondan fazladır. seksene baktığımızda kır nüfusu yeşil olduğuna göre bakın bakın yirmi beş milyondan fazla gözüküyor. O halde bu da doğru. Ulaşılamayan seçenek B seçeneğidir. Doğru seçenek B'dir. Aşağıdaki tabloda iki bin yirmi yılında Türkiye'de belli yaşlardan sonra kadın ve erkeklerde beklenen ömür süresi verilmiştir. Tabloya bakalım mı? Yani yeni doğmuş sıfır yaşındaki bir erkek yetmiş beş nokta dokuz yıl, yani yetmiş altı yıl e, beklenen ömrü oluyor. Ama kadınlarda bu seksen bir yılı geçiyor. Mesela diyelim ki otuz yaşına gelmiş Türkiye'deki bir erkek beklenen ömür kırk yedi nokta altı yıl daha. otuzu da toplarsak otuz yaşına gelmişse böyle düşüneceğiz. otuz yaşına gelmiş bir kadın elli iki nokta beş, elli iki buçuk yıl daha yaşayabilirmiş beklenen ömür. otuzu da eklerseniz seksen iki buçuk gibi bir rakam olur. Peki o halde tabloyu böyle okuyacağız. Soruya geçelim. Tablodaki verilerden sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Peki ben kalemimin rengini değiştiriyorum. Kadınların daha uzun yaşadığı. Sonuçta sıfır yaşındayken, evet evet dikkat edin, şurada, şurada bakın, şurada altmış beş yaşına gelince de beklenen ömür daha fazla. O halde hep fazla. Kesinlikle bu doğru bir cümle. Ulaşılabilir bir cümle. İkiye bakalım. Kadınlarda ortalama ömrün seksen yılı geçtiği. Peki kadınlar altmış beş yaşına gelmiş. E, peki beklenen ömürde on dokuz nokta altı verilerden hareketle. Biz ikisini toplayalım mı? E toplayalım tabii. altmış beş nokta sıfır ile toplayalım. altı, on dört, seksen dört nokta altı gibi bir rakama çıkıyor. Eğer bir kadın altmış beş yaşına gelmişse ya da işte evet böyle bir durum ortaya çıkıyor. Ama sıfır yaşındayken seksen bir nokta üç gibi bir rakam dikkat ederseniz. O halde seksen yılı geçtiği, evet doğru. Peki üç. Kadınların daha iyi beslendiği. Ya erkeklere göre kadınların daha iyi beslendiği sonucuna gidilebilir mi? Bu imkansız. O halde doğru seçenek bir ve iki. Doğru seçenek D seçeneğidir.